Günümüz yeni medyası sosyal medya. Her an, her yerden ulaşabildiğimiz anlık haber ve bilgi paylaşımı yapabildiğimiz bir mecra. Peki sosyal medyada paylaşılan bilgiler ne kadar güvenli, ne kadar doğru? Marmara Üniversitesi Radyo Televizyon Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Ali Murat Kırık stüdyo konuğumuz. Kendisiyle sosyal medyayı, sosyal medya dezenformasyonunu konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ilk başta söylediğimiz gibi sosyal medya adeta bir bilgi sarmalı. Doğru ve yanlışı ayırt etmek çok zor. Öncelikle sosyal medyanın kuruluşundan bugüne ve o bilgilerin dezenformasyonundan başlayalım.
Evet. Ee, öncelikle sosyal medyayı sizin de belirttiğiniz gibi yeni nesil iletişim ortamlarının en yaygını olarak nitelendirebilmek, değerlendirebilmek mümkün. Çünkü bugün özellikle akıllı telefonların, mobil uygulamaların yaygınlaşmasıyla birlikte e, tamamen e, ellerimizden cep telefonlarını düşüremez olduk. Yine bilgisayarların boyutlarının küçülmesi de e, sosyal medyanın yaygınlaşmasını sağlayan diğer bir etmenler oldu. Bununla birlikte iki binli yıllarla birlikte D S L teknolojileri, A D S L teknolojilerinin ortaya çıkması da internetin maliyetinin düşmesine neden oldu ve böylelikle kullanıcı sayısının artmasını sağladı. Aslına bakarsanız e, sosyal medya bize yabancı bir kavram değildi. E, iki binli yıllarla e, birlikte e, bizim tamamen merkezimize oturmuş bir noktaya geldi. Bunda internet teknolojisinin çok önemli bir boyutu da var. E, Ama şunu belki söylememiz gerekli, sizin de az önce belirttiğiniz gibi, yani bu sosyal medya dediğimiz yeni nesil iletişim ortamları, etkileşimli iletişim ortamlarını nasıl nitelendirebiliyoruz? Bunların temeli nereye dayanıyor? Belki biraz bunu söylememiz gerekli. iki binli yıllarla birlikte az önce de belirtmiş olduğum internet teknolojisinin ortaya çıkması, özellikle Amerika'da yatırımcıların bu alana kaymalarına neden oldu ve sosyal medya dediğimiz kavramın ortaya çıkmasını sağladı. E, sosyal medyayı e, çoğu e, bilim insanı Facebook'la birlikte başladığını iddia ediyor. E, Türkiye'ye de öyle geldiğini söylüyor. Ancak Türkiye'de daha Facebook e, yaygınlaşmamışken, bu noktaya gelmemişken e, Yonca adını verdiğimiz bir sosyal paylaşım ağı vardı. Ama sadece insanların birbirlerini bulduğu, arkadaşlarının birbirini tanıdığı, ettiği gibi. Bunun dışında işte lise arkadaşını bul, okul arkadaşını bul gibi siteler de üretilmeye başlamıştı. Ama burada dikkatimizi çekmemiz gereken konu neden biz ya da birçok bilim insanı Facebook'la birlikte sosyal medyanın tarihini başlatıyor. İşte burada e, dikkatimizi çekmemiz gereken nokta e, bu Amerikan e, kültürünün, Amerikan ekonomisinin tüm dünyaya yaygınlaşması ve olan bir şeyi adeta yeni gibi e, sunması ve bütün dünyaya da yaygın hale getirmesi. Bunu Facebook'la başlatıyor e, birçok akademisyen, birçok bilim insanı. iki bin dört yılında E, Mark Zuckerberg tarafından e, kuruluyor aslında e, Facebook. Tamamen e, üniversitedeki okul arkadaşlarının bulunması, okul arkadaşlarının birbiriyle iletişiminin sağlanması. Zaten e, Türkçe'ye çevirdiğimiz vakit yüz kitabı olarak e, tabir ediliyor. Ben iddia ediyorum yani hani iki bin dört yılında kurulan bu ağ, bakın iki bin on altı yılına e, gelmiş bulunuyoruz. E, hiç zannetmiyorum ki o dönemler hani bu işlerin bu kadar olacağı, az sonra konuşacağımız o sosyal medyadaki algı operasyonları, işte sosyal medyada terör ve şiddetin bu kadar körükleneceğini, hani kurucusu bunu düşündü mü düşünmedi mi, bu da aslında bir tartışma konusu. E, hemen ardından iki bin altı yılında Jack Dorsey tarafından Twitter'ın kurulması, Twitter'ın tüm dünya geneline yaygınlaşması ki bu tarz e, sosyal paylaşım ağları, bu tarz internet siteleri varken bunların ortaya çıkması ve bir anda e, dünyanın konumuna, sosyal medyanın e, ilk oluştuğundan bugüne değindiğimizde e, Twitter'ın, Facebook'un bugün merkezde yer almasının aslında yegane etmeni tamamen Amerikan menşeili iki firma olması, iki şirket olması. Yani e, bugün Amerika'nın ekonomik yapısını düşündüğünüzde e, tamamen e, kapitalizmin e, tabiri caizse dibine vurmuş durumda ve e, tamamen kendi çıkarlarını ön plana almış durumda. E, bu koşulları göz önüne alırsanız burada ne kadar e, doğru bir bilgi akışı sağlanabilir, ne kadar doğru bir enformasyon e, alışverişi kullanıcılar arasında sağlanabilir? Bu bir tartışma konusu. Dolayısıyla baktığımızda aslında bugün e, Türkiye'de ya da dünyanın farklı noktalarında bu kadar yoğun şekilde kullanılıyorsa ki en son istatistiklere baktığımızda Türkiye sosyal medya kullanımında beşinci sırada yer alıyor. Bu da bizim aslında e, ne kadar yoğun bir şekilde kullandığımızı da sizin de belirttiğiniz gibi göstergesi durumunda.
Gayet yoğun bir şekilde kullanıyoruz.
E, tabii diğer sosyal paylaşım ağları da var mı? Yok. Bugün YouTube e, video paylaşımı gerçekleştirdiğimiz, Instagram adını verdiğimiz, e, fotoğraf ve kısa kısa videolar paylaştığımız, yine bloglar, kişisel günlükler adını verdiğimiz, e, kısa kısa e, kendimizle ilgili, dünyaya e, ya da işte e, yaşadığımız ülkeye, coğrafyayla ilgili fikirlerimizi, görüşlerimizi paylaştığımız e, yeni nesil iletişim ortamları, yeni nesil iletişim platformları. Yani aslında e, evet e, geleneksel medya çok daha sınırlıydı, dar bir çerçevede kalıyordu ama bugün herkes bir haberci durumuna geldi. Herkes haber üretebiliyor. Ürettiğimiz haberi diğer kullanıcılarla da paylaşabiliyoruz ve böylelikle bilgi alışverişi, fikir alışverişi hızlanıyor. Bu noktada kimsenin bir sıkıntısı yok. Ancak bizim sıkıntımız bu bilgilerin doğruluğu ve geçerliliği.
Evet.
Zaten birazdan da e, herhalde o konuda e, geleceğiz Erkan Bey. O konuyu da konuşacağız yani.
Evet, evet, aynen. Şimdi oraya gelmişken az önce de söyledik, ondan bahsetmeden olmaz.
Evet.
E, sosyal medyanın kuruluş amacından e, Bilgi alışverişi dedik ve belki de insan aklına şu soru da geliyor. Bir propaganda, bir oluşturmak, bir toplum oluşturmak amacında herhangi bir fikir çerçevesinde böyle de bir şey var. Peki bu sosyal medyada dezenformasyonu engelleyebilir miyiz? Böyle bir şansımız var mı?
Şimdi e, aslında Erkan Bey bunu ülkeden ülkeye değiştirebiliriz. Neden? Çünkü e, Amerika için bu kesinlikle e, söz konusu değil. Yani bugün Amerika'da e, diyelim terörle ilgili, terörü körükleyici, algı oluşturucu, milli birliği, milli şuuru bozucu en ufak bir paylaşım bırakın dakikasında saniyesinde hemen alaşağı ediliyor, saniyesinde kaldırılıyor. Çünkü tamamen ipler onların elinde baktığımız vakit. Ama bunu Türkiye için söyleyebilir miyiz? Kesinlikle söyleyemeyiz. Tam tersine Türkiye'de o milli birliği, bütünlüğü bozmak adına sosyal medya bugün birincil derecede önem taşıyor. Geleneksel medyanın çok çok ötesinde. Neden bunu söylüyoruz? Bugün baktığımızda biz zaten şimdi e, sosyal medya çıktı, okuma alışkanlıklarımız bozuldu deniyor. Ya bizim zaten yapılan araştırmalarda görüyorsunuz. Biz zaten okumayı seven bir toplum yapısına sahip değiliz. Yani okur okur yazar seviyemiz evet yani hani artık bir şekilde ilk öğret yani ilkokul mezunu olunabiliyor, eğitim görülebiliyor ama okur yazar olmakla e, bilgi sahibi olmak aynı anlama gelmemesi gerekli. Ve e, sosyal medyayı kullanan e, toplum yapısına baktığımızda da aslında geleneksel medyayı çok da okumayan, haberleri doğrudan ne bileyim internet haber sitelerinden alan ya da sosyal medyada troll hesaplar adını verdiğimiz, sahte hesaplar dediğimiz hesapların bilgileri üzerinden alan kişiler aslında baktığımızda.
Bir de şimdi insanlarda şöyle bir algı da oluştu. Tamamen bir olay oldu, bir haber oldu, atıyorum bir terör saldırısı oldu ve benzeri bir şey oldu. Herhangi bir televizyon kanalından veyahut da bir haber kaynağından alıp bunu değerlendirmek yerine işte Twitter veya Facebook gibi sosyal ağlardan giriliyor.
Evet.
Oradaki paylaşımlar göze alınarak tamamen oradan e, bir çıkarım oluşturuluyor. Yani bu çıkarımın ne kadar doğru olduğuna dair tabii şüpheler uyanıyor insanın aklında.
Şu, e, kesinlikle ve şunu söyleyelim. E, geleneksel medya her zaman e, bir denetime tabidir. Yani baktığınızda. En azından burada bir haber var ise tabii ki her zaman e, genel yayın yönetmeni ya da haber müdürü, şefi gelir bir inceler bu haberi. Bakar yani nedir ne değildir. Bir kaynağına bakar. Ya önemli olan bizde habercilikte nedir önemli olan?
Doğruluk, evet, kaynağı doğruludur, evet.
Haberin kaynağı ve doğruluğudur baktığımızda. E şimdi baktığınızda e, sosyal medyada az önce de belirttiğim herkes bir haberci durumuna geldi. Burada iyi niyetli oluşumlar, iyi niyetli paylaşımlar yapılıyor. Mesela diyorlar ki şunu yapıyorlar. Diyorlar ki işte E beş karayolunun şu tarafında bir trafik kazası oldu. Hani bu yolu tercih etmeyin. Bu gayet masumane bir şekilde yapılmış bir paylaşım. Ama örnek vereyim mesela Erkan Bey. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çok yine elim bir e, bombalı saldırı düzenlendi ve e, dediğim gibi hani kaç vatandaşımız hayatını kaybetti. Ve bundan sonra ne oldu hemen? Sosyal medyada bir baktınız işte dört ölü değil kırk ölü var, elli ölü var, yetmiş ölü var, söylenmiyor, şu kadar var, bu kadar var gibi. İşte sokağa çıkmayın, şuralarda da bomba patlayacak, şuralarda da olacak.
Ya da patladı, oldu.
Eş zamanlı bir şekilde işte ne Nişantaşı'nda, işte Bostancı'da da patlamalar sağlandı gibi bir anda hemen böyle bir viral etki oluşturan haberler tıkır tıkır o bot hesaplarla, sahte hesaplarla retweet alınarak, yani retweet derken tekrardan paylaşılarak, tekrardan mesajlar paylaşılarak bir anda sosyal medyada algı oluşturuldu. E zaten e, böyle bir saldırı düzenlenmiş ve insanlar sıkıntıda, üzün, üzüntüde. Bir can bile çok önemli Erkan Bey, bakın. Bir can bile çok önemli. Burada insan canı hiçbir şeyden önemli, her şeyden önemlidir insan canı. Hiçbir şey insan canı kadar kıymetli olamaz.
Zaten sosyal medyanın verdiği bu zararla hem e, o anki işte soruşturmanın gidişatı zedeleniyor, hem de insanlarda korku ve panik havası oluşturma.
Korku ve
Zaten patlamayla yapamadıkları, yapamadıkları korku ve paniği sosyal medya üzerinden yapmaya çalışıyorlar.
kesinlikle bir kaos ortamı oluşturulmaya çalışıyor. Bu kaos ortamının oluşturulması işte ne oluyor? Mesela şunu çok görüyoruz Erkan Bey. Efendim Türkiye'de iç savaş var deniyor. İşte Türkiye'de e, şu şu e, gruplar arasında çatışmalar meydana geliyor. Çok şükür hepimiz yani bu toplum içerisinde yaşıyoruz. Bu ülkede yaşıyoruz yani. Biz e, bu ülke e, ulusal bilinci üst seviyede olan, kim gelirse ne olursa olsun bu milli bilinci, milli şuuru kaybetmemiş, ulusal mücadelemizi sonuna kadar göstermiş ve bu uğurda nice şehit, nice gazi vermiş bir ülkeyiz Türkiye'ye baktığımızda. Biz zaten övünmemiz gereken en önemli etmenlerden bir tanesi kendi tarihimizdir. E şimdi sizin de belirttiğiniz gibi o olay biliyorsunuz yaşandıktan sonra bir anda sosyal medyada şu kadar ölümümüz var, şu kadar yaralı var, işte şuralara geldi, şuralara götürüldü gibi böyle manipülatif, dezenformatif haberler çıkmaya başladı. Ve Erkan Bey o gün gerçekten ee, terör amacına ulaştı mı ulaştı. İnsanlar sokağa çıkmaya bile korktular. Acaba işte e, sosyal medyadaki gibi bir saldırı olacak mı? Hani E, sinek ufak mide bulandırır gibi bir e, biliyorsunuz atasözü var.
Ama tabii bu çok bu çok uzun sürmedi tabii. İnsanlar hani yapılan uyarılarla, yapılan, biz de burada o gün yayına çıktığımızda alınan tedbirlerle bu bunların tamamen manipüle olaylar olduğunu, terörün amacına ulaşamadığı için bunları yapmaya çalıştığını aktardık.
Alınan kesinlikle, kesinlikle
İnsanlar, çoğu insanlar da bize geri dönüşlerde hani bunlara hak verdiklerini ve bilinçlenmeye başladıklarını biz gördük.
habercilik başarısı zaten burada saklıdır.
Evet, evet.
Yani e, burada sağduyulu davranmak, davranmak zorundayız Erkan Bey. Yani sosyal medyada zaten böyle bir durum söz konusu iken insanlar e, hani şöyle deniyor, herkes artık sosyal medyadan haber alıyor. Ben buna kesinlikle katılmıyorum. Bugün geleneksel medyada hala, bugün hala gazeteler okunuyor. Bugün hala televizyon kanalları izleniyor. Bugün işte görüyorsunuz televizyonun başında dinleyicilerimiz geliyorlar, bu konuyu tartışıyorlar. E, kendi aralarında da konuşuyorlar. Ne yapıyorlar? İşte sosyal medyada da bir geri dönüşüm sağlanıyor, bir, bir feedback sağlanmış oluyor. Şimdi burada önemli olan sizin de dediğiniz gibi e, medyanın da aslında bir e, rol ve işlev alması gerekli. Şimdi geleneksel yayın organları yavaş yavaş sosyal medyaya entegre olmaya başladılar. Ne oluyor mesela? Bugün televizyon başında olmayan e, izleyiciler e, ne yapıyorlar? İnternet sitesinden de bu yayını canlı bir şekilde takip edebiliyorlar.
Takip edebilirim.
Bakın yani şimdi şöyle söyleniyor. İşte teknoloji geliştikçe şöyle oldu, böyle oldu. Sosyal medya çıktı, tabiri caizse mertlik bozuldu. Ben buna katılmıyorum. Sosyal medya e, nasıl kullanıldığına bağlıdır. Sonuçta bu üretilmiştir, bu ortam üretilmiştir. Evet, menşeini konuştuk ettik ama e, çok iyi kullanılırsa, gerektiği gibi kullanılırsa çok iyi bir ilaç olabilir. Yanlış bir kullanılabilirse
Peki bizim ülkemizde bunu önleyici nasıl bir tedbirler alınabilir sizce? Hani ya bu dezenf, dezenf, dezenformasyonu konuştuk ama engelleyici bunu ne dedik?
hmm, dezenformasyon.
Amerika'da bu yapılıyor. Orada bu tür yayınlar yapılmıyor. Hemen e, önü alınıyor. Peki bizde ne yapılmalı?
Şimdi Erkan Bey, şunu bir kere söylemem gerekli. Ee, bugün internet ortamına kısıtlama koymamız çok çok zor. Yani neden diyecek olursanız, e, işte ne oluyor? Sizin de belirttiğiniz gibi e, belli bir dönem Twitter'dan mesela o terör saldırılarının üzerine o manipülatif, dezenformatif haberler çıkmasın diye işte internetin hızı düşürülüyor ya da işte ne geçici bir süre e, sosyal paylaşım ağlarına erişim, Türkiye kanadındaki erişim yasaklanıyor. Şimdi bu e, tamamen hani vatandaşları e, korumak ve vatandaşları kurtarmak amacıyla bu tarz olayları, bu tarz etmenleri sürüklememek amacıyla e, gerçekleştiriliyor. Ve şunu da söylemem gerekli. E, mesela yayın yasağı konusu var. Yayın yasağı konusu şu efendim. Yayın yasağı bu konu konuşulmasın demek değil. Şimdi bizim medyada şöyle bir durum oluşturuldu.
Bakın yayın yasağı var, bu konu konuşulmasın, bu konu üstü örtülsün. Hayır, kesinlikle o anlamda değil yayın yasağı. Olay yerindeki görüntüler, olay yerindeki o manipülatif haberlerin sunulmaması konusunda bir yayın yasağı uygulanıyor.
Evet, insanlar arasında infial yaratacak görüntülerin, görüntülerin yayınlanmaması tabii.
Kesinlikle efendim, kesinlikle.
Çünkü
Kesinlikle bu çok önemli. Yani çok özür diliyorum. Bu haber bülteninde şimdi e, dokuz on yaşındaki çocuklar da bu haber bültenlerini seyrediyorlar ve etkileniyorlar. İnsanların psikolojileri bozuluyor. Ne oluyor? Anne lütfen sokağa çıkma. Diyor ki kızım alışveriş yapacağım, oğlum alışveriş. Anne sakın çıkma, şurada bomba patlayacakmış. Bak kelleler havada uçuştu. İşte insanlar ölüyorlar. Aman sokağa çıkma. E düşünebiliyor musun? Bu ruh haliyle büyüyen bir gencin, çocuğun ileride topluma psikolojik olarak ne kadar faydalı olabilir Erkan Bey? Bunları konuşmamız lazım ve şunu söylememiz lazım. Bakın yine aynı yere geliyoruz. Twitter. Bugün Twitter denetimsizliğin tavan yaptığı bir ortam oldu. Amerika tamamen kendi iplerini kendi eline almış durumda. Türkiye'de yapılan her türlü paylaşım hiçbir şekilde, şimdi deniyor ki devlet yetkilileri, hükümet diyor ki ya diyor bak böyle böyle bir saldırı düzenleyeceğiz diye bir tweet atılmış. Bir tehdit, bir şantaj unsuru var. Bununla ilgili lütfen bize bilgi verin diyor. Bunu bilgi verin, bu bilgiyi verin ki kim olduğunu görelim, olayın derinliklerine inelim. Ama ne oluyor efendim? Bu bizim gizlilik ilkelerimize aykırıdır. Bu bilgilerin, bu kişilerin I P bilgilerini, yani biliyorsunuz I P bugün e, savcılık kanalıyla I P bilgileri isteniyor ve e, paylaşılıyor. Yani hukuki olarak bunun bir temeli var ama ne oluyor? Erkan Bey, bugün sizin hakkınızda bir aleyhinizde birisi bir hakaret etsin Twitter üzerinden. E, siz bunu gidiyorsunuz savcılığa, tabii ki suç duyurusunda buluyorsunuz. Sizi tehdit de edebilir, şantajda da bulunabilir. Gidiyorsunuz, bakın bana şöyle şöyle bir işte e, şantaj unsuru, bir mesaj gönderildi, bir içerik gönderildi diyorsunuz Erkan Bey. Ama maalesef bu bilgi Twitter'dan isteniyor. Twitter diyor ki biz bunu gönderiyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'de diyor ofisi yok. Niye? Her türlü vergiyi kaçırıyor, bizler kullanıyoruz. Bizim her türlü e, imkanımızdan faydalanıyor. Ama Türkiye'de çalıştığına dair buradan reklamlardan ticari kar elde etmesine rağmen bize vergi ödemiyor. Burayı ne için sağlanıyor? Türkiye için bunu gerçekleşiyor.
ama burada tabii şunu da kesinlikle belirtmek gerekir izleyenlerimize. Burada sosyal medya karşıtlığı değil, tamamen evet yanlış anlaşılma olma, sosyal medya evet dezon, dezenformasyon ve evet
Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Hayır. Ben sosyal medya kullanılmasın demiyorum bakın. Dezenformatif ve manipülatif tavırları. Sonuçta ben sosyal medya sorumsuz davranılması.
ve sorumsuz davranışlardan.
Aynen öyle. Özellikle e, kaos oluşturucu ve terör örgütlerinin Yapmış oldukları algı ve provo- provokasyonlarına, e, ülkenin bölünmez ve bütün ülkenin bölünmez ve bütünlüğünü zedeleyici e, içerikte yapılan paylaşımlara bizim derdimiz.
Evet.
Bizim derdimiz sosyal medya kullanılması, paylaşılmasın değil. Sosyal medya, e, ben az önce de söyledim, tekrardan vurgulamak istiyorum. Doğru kullanılırsa etkili bir silah, etkili bir ilaç olur. Yanlış kullanılırsa e, mahvedici bir silah olur. Çünkü neden? Sosyal medya aracılığıyla biz farklı kültürlerden farklı insanları tanıyoruz. Erkan Bey, mesela ben bir iletişim akademisyeniyim. Ee, farklı ülkeler, e, farklı ülkelerdeki e, akademisyenlerle, iletişim akademisyenleriyle sosyal medya ortamında bir araya gelip fikir alışverişinde bulunabiliyorum.
Evet.
Ne kadar güzel bir ortam. Etkileşim var. Yani tek yönlü bir anlık etkileşim var.
Anlık etkileşim.
Bu çok önemli bir e, yani yeni neslin en önemli belki de devrim niteliği taşıyan bir buluşudur. Ben o noktada kesinlikle sosyal medya kullanılmasın demiyorum. Dinleyicilerimiz kesinlikle bu noktada yanlış algılamalarıma hal vermek kesinlikle istemem. Çünkü ben zaten e, bu alanda çalışıyorum.
Evet.
Dolayısıyla bu alanın hani ikinci plana atılmasını şahsen kendi adıma istemem. Ama şunu söylememiz gerekli. Bunun kullanım konusunda sıkıntılarımız var. Yani yanlış kullanımı ve e, algı, yani bu terör örgütlerinin bir algı oluşturması ve hayatı durdurma isteme arzularını orada hayata geçirmeleri ve insanların da bir anda mesela ne yapıyorlar? Bir Twitter'da bir hashtag oluşturuyorlar. O troll hesaplardan. Ee, bu sefer farklı kullanıcılar da ona destek oluyorlar ve bir anda terör propagandası meydanına geliyor sosyal medya. Ama bunu şöyle söylemek lazım. Herkesin bu alanda olması lazım Erkan Bey. Demokratik bir ortam, katılımcı demokrasinin ilerleyebilmesi için herkesin burada olması lazım. İşte diyorlar ki ben sosyal medyada olmak istemiyorum. Ben Twitter'da olmak istemiyorum. O zaman sen sosyal medyada, Twitter'da olmak istemiyor isen o zaman diğer insanlara, bu terör propagandası yapan, algı oluşturan insanların ekmeğine yağ sürüyorsun.
Evet.
Kendi fikrini, görüşünü önlerini açmış oluyorsun.
Önlerini açmış oluyoruz o zaman.
Çünkü sen de bir yurttaşsan, vatandaşsan bu ortamda olman gerekli. Çünkü biz bunu yaparsak Erkan Bey ancak bu olayla mücadele edebiliriz. Çünkü terörle sadece işte dediğim gibi reel hayatımızda değil artık sanal hayatımızda da mücadele etmek zorundayız. Bir sürü sahte sayfalar açılıyor efendim. Terör propagandası yapan, ülkenin birlik bütünlüğünü bozucu birçok içerik yayın, yayınlanıyor. İşte e, bu e, coğrafyada e, yıllarca insanlar bir arada bulundu Erkan Bey. Şöyle bir bakarsanız eğer. Dolayısıyla insanları e, işte o başka ırka mensup, o başka dine mensup diye ayırmak çok yanlıştır. Burada işte yapmamız gereken sosyal medyada E, ulusal milli bilinci, milli şuuru tekrardan ayağa kaldırmamız gerekli diye düşünüyorum kendi adıma ve burada hani yapmamız gereken kullanıcıların bu sosyal medyayı doğru kullanması, belki bunun için de sosyal medya okuryazarlığı dediğimiz, benim her zaman sunduğum, öneri olarak sunduğum, Milli Eğitim Bakanlığı'nda da muhakkak okutulması gereken bir ders olarak görüyorum Erkan Bey.
Evet.
Bugün medya okuryazarlığı dersi var ama medya okuryazarlığı dersi de e, haftada on üç on dört saatle medyayı doğru anlamlandıramayız. Çünkü bugün medyaya baktığımızda e, sahiplik ilişkileri çok had safhaya ulaşmış durumda Erkan Bey. Bu, bunun olduğu noktada e, elbette ki e, az önce de sizin belirttiğiniz doğru içeriklerin, doğru bilgilerin sunulması takdir edersiniz ki oldukça zor oluyor. Dolayısıyla sosyal medyayı kullanmamız gerekli. Ama sosyal medyayı doğru kullanmamız ve e, o onaylanmış hesaplar, yani e, onaylanmış hesap, o bu mavi onay rozetli olan hesapları kullanmamız gerekli. Bugün X bir kişi adına bir hesap açılıyor Erkan Bey ve buradan terör propagandası yapılıyor. Sonra diyorlar ki şu şu sanatçı teröre ortak oldu deniyor. Halbuki o sanatçı adına açılmış sahte bir hesap. Tamamen algı oluşturmak adına terör örgütlerinin açmış olduğu sahte bir hesap. Sadece terör örgütleri de açmıyor. Sosyal medyada dolandırıcılık dediğimiz bir olay da yaşandı Erkan Bey. Topluma mal olmuş bir isim adına hesap açıyor. Tak tak daha sonra o isimleri geliyor, ekliyor. Arkadaşlık talebinde bulunuyor. Sonra diyor ki işte şöyle şöyle bir kampanyamız var. Lütfen diyor işte hesabım çalındı, şu oldu, bu oldu. Efendim kısa bir süre borç para vermeniz gerekli bana. İşte şu hesaba diyor para gönderin. E şimdi e, vatandaşlarımızın bazıları evet sosyal medya konusunda bilinç sahibi ama bazılarının hiçbir noktada bilgi sahibi, bilinç sahibi değil. Ne yapıyor? Ya arkadaşım diyor zora düşmüş diyor. Hemen diyor ona da diyor göndereyim diyor. Ne yapıyor? Tak diye oraya para akışı sağlanıyor ve böylece iyi niyete, iyi niyetinin suistimal edilmesine maruz kalmış oluyor. Yani sosyal medyada sadece terör algı operasyonları, manipülatif içerikler değil, bunun yanında dezenformatif haberlerin yanında bir de sosyal medyada dolandırıcılık dediğimiz bir kavram ortaya çıktı.
Peki şunu tekrar sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, I P adreslerini alamıyoruz, vermiyorlar gibi şeyler söyledik.
Evet. Evet efendim.
Devlet olarak Hı. bunun önlenebilecek başka bir başka bir mecra, başka bir şekilde bunu, bu dezenformasyonu önlemek için başka neler yapılabilir?
Şimdi e, ben şuna her zaman katılırım Erkan Bey. E, sosyal medyanın evet özgürlük ortamı olduğuna her zaman inanıyoruz. Ancak şöyle bir durum oluşuyor siz de belirtmiş olduğunuz. Şimdi I P bilgisi verilmeyince bu sefer ne yapıyor? Bu dezenformatif haberlerin önünü kesebilmek için işte erişim tip tarafından erişim yasağı e, sağlanıyor. Bu sefer de ne oluyor? E, vatandaşlarımız haklı olarak diyorlar ki ya böyle bir özgür ortamda, özgür platformda e, Yasaklar olmaz deniyor ve ister istemez bir sorun oluşuyor. Yani buyurun.
Zaten araya giriyorum. Bu oraya engellemeye çalışıyoruz tabii o anda o girişleri engellemeye çalışılıyor ama bu tabii tamamen engellenebilen bir şey değil.
Evet efendim. Mümkün değil efendim. Bugün e, proxy ayarlarını değiştirerek ya da V P N dediğimiz, yani e, kullanıcıların Türkiye'de olup farklı bir ülkede, farklı bir coğrafyadaymış gibi I P bilgilerini değiştiren ve farklı bir ülkenin I P'sinden girdiğini belirten çeşitli uygulamalar var. Yani sizin de belirttiğiniz gibi Erkan Bey, buna yasak koymak çok çok zor. İnternete, sosyal medyaya yasak koymak çok çok zor. Sizin de belirttiğiniz gibi bununla mücadele, yani e, sosyal medyayı nasıl doğru kullanırınızın bizde çözüm yolunu bulunması lazım. Yani kapatmak çözüm değil. Yasaklarla hiçbir noktaya varamayız bugün baktığınızda.
Evet ama tabii buradaki şeyi, olayı yine tekrar etmekten fayda var.
Kesinlikle.
O anki infial görüntülerinin yayınlanmasını engellemek amacıyla getirilen yasağa karşı değiliz o anda. Hani o toplumdaki infiali oluşturmak için bunu tekrar belirtmek istiyorum.
Kesinlikle aynen öyle. Yani hani insanlar burada dediğim gibi e, ko- bir korku atmosferi zaten oluşturmaya çalışıyor. İnsanlarda bir korku, şiddet var. Ne yapıyor? İşte e, o gün diyor işte beş yerde de eş zamanlı patlama yapılacak. Kesin sokağa çıkmayın diyor. Photoshop'la bir belge hazırlanıyor. Şu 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 metrobüs duraklarında bomba ihbarı var. Buraya uğramayın. Ya kusura bakmayın. Ya da diyorlar ki
Bir de örnek olarak bölüyorum, burada patlama olmuş.
estağfurullah.
Herhangi bir Orta Doğu'nun herhangi bir yerinde olan patlamanın görüntüsünü alıp yapıştırıp işte Ankara'da patlama oldu, İstanbul'da patlama oldu.
Geliyor buraya koyuyor. Ankara'da patlama oldu şu kadar. İşte Erkan Bey dezenformasyon orada. Ya da Erkan Bey şu diyor. Bakın diyor şu plakalara dikkat edin. Şu şu plakalı araçlarda diyor bomba patlayacak. Şimdi Erkan Bey hepimiz sosyal medya kullanıyoruz. Bizim gördüğümüzü teröristler görmüyorlar mı? Bunu bugün değiştirmek zor bir şey değil ki. O diyor ki X plak plakasında yapılacak. Yani şimdi ya da şu şu duraklarda yapacak. Asıl bilakis orada hedef saptırma meydana geliyor. İnsanlar ne yapıyor? Asıl diyor ben buraya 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 şey yapmayacağım. İşte ne yapıyor? Tak diye bombayı başka yerde patlatıyor. Biliyorsunuz birkaç haftadır zaten ihbarlar vardı. Emniyet güçlerine de ihbarlar geliyordu. İşte diyorlardı ki İstiklal Caddesi'nde bir patlama olacak deniyordu Erkan Bey. Ne yaptılar? İşte yine Taksim içerisinde başka bir noktada. Çünkü dikkatleri bir noktaya topladılar, bir noktaya taşıdılar. Başka bir yerde. Yani bugün terör sadece Türkiye'nin sorunu değil. Bugün dünyanın sorunu terör. Geçtiğimiz hafta hatırlayın işte siz de haberlerde bunu verdiniz.
Evet, Brüksel'de.
Brüksel'de e, kaç yerde patlama meydana geldi. Oradakiler de can Erkan Bey. Yani oradakiler de yani e, bir insan evladı. Ama ben özellikle Batı medyasının, kapitalist medyanın Şu e, tutumunu çok eleştiriyorum. Türkiye olunca efendim terör, bakın terör olmuş, işte efendim devlet yetkilileri suçlu oluyor, şunlar suçlu oluyor, bunlar suçlu oluyor. Ama bakın Avrupa'da baktığınızda, Amerika'da baktığınızda en ufak bir saldırı olsun, ufak bir insanın burnu kanasın, bütün dünya yaygaraya geliyor. E bu nasıl bir iş efendim peki baktığımızda? Yani bunu bizim işte sorgulamamız lazım. Yani e, işte o yüzden ulusal bilincimizi bu noktada bizim e, korumamız gerekli diye düşünüyorum Erkan Bey.
Son bir toparlarsak, son bir mesajınızı alalım bu infial ve dezenformasyon konusunda.
Tabii. Ben şunu söylemek istiyorum.
İzleyicilerimize son bir mesaj.
Evet, dinleyicilerimize şunu söylemek istiyorum Erkan Bey. Sosyal medyayı mutlaka kullansınlar ve e, şunu da söylememiz gerekli. E, ülkemiz Erkan Beyciğim çok zor bir dönemden, çok bir zor bir denemeçten geçiyor. Bu noktada e, daha anlayışlı olmamız gerekli diye düşünüyorum. Özellikle sosyal medyada da e, daha anlayışlı insanların birbirini en azından ufak tefek paylaşımları, yani eleştirileri yaparken bile Erkan Bey daha doza, dozajını kullanmamız gerekli. İnsanları hakarete falan rencide eden içeriklerde bulunmaması gerekli olduğuna inanıyorum ve e, milli, milli birlik ve bütünlüğümüzün e, korunması gerektiğini, bunu da sosyal medyada bütün dünyaya karşı, o büyük güçlere karşı her zaman bir arada olduğumuzu belirtirsek bizimle kimse aşık atamaz, mücadele edemez. O yüzden dinleyicilerimizden de istirhamım sosyal medyayı kullansınlar. Ama dediğim gibi bu manipülatif, dezenformatif haberleri başka kaynaklardan da, geleneksel yayın kaynaklarından, doğruluğuna ve tarafsızlığına güvendiği haber kaynaklarından da muhakkak kontrol ederek içerik paylaşımlarında bulunsunlar diyorum.
Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kırık.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Konuğumuz olduğunuz için çok önemli bir konuydu.
Çok, çok sağ olun.
Önemli bir konuyu konuştuk. Evet değerli izleyenler, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Yardımcı Doçent Doktor Ali Murat Kırık konuğumuzu, kendisiyle sosyal medya dezenformasyonunu konuştuk.